Temel gıda ürünlerinde yüzde sekiz olan katma değer vergisinin yüzde bire indirilmesinin ardından Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri de denetimlerini sıklaştırdı. Zabıta ekipleri bu anlamda il genelinde faaliyet gösteren iş yerlerinde, marketlere ve manavlardaki temel gıda ürünlerinde yüzde sekiz olan K D V'nin yüzde bire indirilmesi ve altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Hakkında Kanun ve Uygulama Yönetmelikleri gereğince denetimlerini yoğun şekilde sürdürüyor.
Normal. Bir tane daha var. Şu an normal var.
Ekipler ayrıca ekmek gramaj, kasa reyon uyumluluğu ve son kullanma tarihi kontrolü denetimlerini de yapıyor.
Zeytinden yapmadım.
Tamam.
Aynı yirmi dört doksan beş.
Tamam, o kuponu önüme verin.
Zabıta ekiplerinin bu denetimlerine devam edeceği belirtildi.